Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynayacağız arkadaşlar. Oyunu ben az çok biliyorum, hatta bayağı bir biliyorum. Oğlum, oğlum niye bu parkur açık? Hatta gördüğünüz üzere kovan bile açık. Bu yüzden yeni bir hesap oluşturacağım. Oğlum ben niye emojilere giriyorum? Tamam, ee, güzel bir şekilde halledebildim o kısmı. Kayıt B, tamam. Ee, oğlum, oğlum ben burayı da kullanmışım. Neyse bir şekilde hallettim o kısmı. Ben sizin için burayı editleyeceğim. Ee, o siz okuyabilin diye. Adil dedi. Ne diyor oğlum? Adımı söyledi. Tamam, aynen aynen ondan. Aynen ondan. Ta ki. Arılar kovanda farklı türde bir bal üretmeye başladı. Kısa süre sonra bu yeni lezzet... Ama ne uzatıyorum. Arkadaşlar siz okuyabilirsiniz. Tamam. Herkes tarafından sevilmiş. Ki balı tüketen canlılar kısa süre içinde delirmeye ve akılsız hayvanlar gibi arkadaşlarına saldırmaya başladılar. Tamam. Delirmişler. Ne olacak? Çok geçmeden arılar ayıların gizemli bir şekilde mor baldan etkilenmediğini fark etti. Bu direniş onların kaybına neden oldu. Arılar ayının köyünü, köyünü basmış. Sonra da olaylar olmuş işte. Bir de hapsetmişler. Neyse ki bir ayı saldırıdan kurtarmayı baş, kurtulmayı başarmış ama in, şimdi insanların kaderi onun omuzlarında. Onun, onun bunlar insan değil ki, ayı değil mi bunlar? Dünyanın bir kahramana ihtiyacı var. Dengeyi yeniden kuracak, bu mor kıyameti sona erdirecek birine. Tamam. Bu da biziz kesinlikle. Bizi kurtaracak mısın Bear? Oğlum biz nasıl böyle dünyayı kurtaracağız? Uyuyoruz, bi uyu uyuyoruz bildiğin. Türkçem bozuldu bir de. Hadi kalk kalk, daha dünyayı kurtaracaksın. Heh, aferin. Kalk böyle ayağa işte. Çalış. Altın. Bu altınları bizim Türkiye'de satsan şu anda villa alabilmiştin. Bir de bu videoda Backrooms'a falan da gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Hadi al şu kalbi. Dal. Suya dal. Dal. Heh. Sonra al bu objeyi. Tamam. Hey Baron, işte buradasın. Ayılar buraya gelmeden önce saklanmayı başardım. Sen arıların tutsak etmediği tek ayısın. Tek ayıymışız.
E sonrası ne? Bence dostlarımızı özgürlüklerine kavuşturmak için bir takım olmalıyız. Sana ortamla ilgili bazı öneriler verebilirim. Verebilir misin? Allah Allah, gerçekten verebilir misin? Arıları, ayıları kaplumbağa köyüne götürürken yakaladım. Arıları, ayıları kaplumbağa köyüne götürürken yakaladım. Tekerleme gibi. Neyse ki kaplumbağa köyüne giden zemin hala çalışıyor. Sonra da Karlı Vadi'ye gidebiliriz. Orası Kar Vadisi değil mi? Ve daha sonra da Bimotep Çölü'ne gidelim. Oyun işte tam burada başlıyor. Gel bakalım Beyarıncım. Gel gel gel. Oğlum niye oraya gidiyorsun? Heh gel. Gel gel gel. Git git git. Kaplumbağa köyüne git. Git git. Git. Kaplumbağa köyüne gideceksin daha. Hadi gidiyoruz. İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Arkadaşlar ben Kaplumbağa köyünde tüm altınları toplamaya çalışacağım. O sırada da sizi sıkmamak için videoyu durduracağım. Evet, tüm o eski çağlardan kalma geçişlerden sonra Ayı köyüne geri gidiyorum. Çünkü tüm akçeleri topladım ve tüm ayıları da kurtardım. Bakalım bir yerin kilidini açmış mıyız? Kilidini açtın. Yarışma dünyası. Tamam. Arcade'i açmışız. Kar Vadisi'ni de açmışız. Evet, başka. Bimotep çölünü açmışız. E başka açtığımız bir yer yok. Şimdi arkadaşlar Backrooms'a gitmeyi deneyeceğiz. Ama yok, açılmamış orası. Senin üstünden zıplayabiliyor muyum? Evet, zıplayabiliyorum. Şimdi Backrooms'a gitmeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Ee, nereden gidiliyordu? Ha, şuradan gidiliyordu galiba. Evet, buradan. Git git git. Tamam. Çık çık. Oradan böyle yapılıyordu diye hatırlıyorum. Evet. O, oyun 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 niye de o, Backrooms'a gidemedim? Oğlum, kolay yoldan yapayım o zaman ya. Zor yoldan yapacağım ama. Düdük emojisi nerede? Heh, burada. Tamam. Şuradan bug'ı yapayım. Tamam, yaptım. Şimdi direkt git.
Heh. Çok kolay. Bakın Backrooms'tayız. Burada siyah ayı varmış. Bir de şu, burada emoji mi vardı? Emoji varmış burada. Şimdi burada bir tane halı, e, futbol topu şeyi varmış. Futbol topu e, e, resmi varmış. O resmin önünde düdük emojisini çalınca bir tane halı saha gibi bir şey çıkıyormuş da oyun dondu. Evet. Nerede o top? Top neredesin? Neredesin top? Hadi topu bulak hadi. Neredesin? Şu an topu arıyorum arkadaşlar. Heh, burada. Şimdi düdük emojisi nerede? Evet. Heh, aldım. O gerçekten de öyle o dediği gibi oldu. On, şimdi burada ne yapacağız? Ha, canavarla halı saha maçı mı yapacağız? Bu arada burası şeye benziyor ya. Ee, Squid Game'de dört yüz elli altının son sahnede savaştığı yere benziyor. Bunu e, bu, o yere benzetenler yoruma. E bu arada buradan iyi şey yok. Kap, kapanış yeri yok. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynadık. Eğer ki isterseniz yarın da Kar Vadisi'ne gidebiliriz. Hoşça kalın ve bay bay.